Herkese merhabalar. Astroloji öğreniyorum serimizde bugün Solar Arc'tan bahsedeceğiz. Geçen videomuzda Secondary Progress'ten bahsettik. Bugün Solar Arc'la devam edeceğiz. Kısacık bilgiler vermeye çalışacağım sizlere. Ee, Solar Arc güneş kad- e, yayı kadar ilerletmek anlamına geliyor. Secondary Progress'te biliyorsunuz e, ağır gezegenler Plüto, e, Neptün, e, Uranüs, jenerasyon gezegenleri, Satürn, dış gezegenler ve Jüpiter, bunların e, döngülerine eğer çok yakın derecelerde değilse bakmıyoruz. Çünkü çok ağır ilerliyorlar. Yani normalde ağır ilerliyorlar. Progress'te iki katı daha ağır ilerliyorlar. O yüzden e, Ay e, en önemli progresteki e, göstergemiz. Onun dışında Güneş, Merkür e, ve Jüp, e, Güneş, Merkür ve Venüs bizim için önemli göstergeler oluyor hızlı hareket ettikleri için. Bazen Mars'a da bakıyoruz. Hani yakın derecelerdeyse bize bir şey anlatıyor olabilir. Ama diğerlerine çok bakma ihtiyacı duymuyoruz. Solar Arc'ta tüm jenerasyon gezegenleri de dahil bakabiliriz. Çünkü Güneş'in aldığı derece kadar e, ilerliyorlar. Güneş'in aldığı e, kaç derece ilerlediyse o kadar onlar da ilerliyorlar. Dolayısıyla e, ortalama bir günde bir derece e, ilerlemesi baz alınıyor. Yani beş yaşınız için tüm gök cisimleri beş derece ilerlemiş olacak. elli yaşınız için de elli derece bütün gök cisimleri ilerlemiş olacak. Solar Arc haritalar Progress'ten farklı olarak tek başına bakılmıyorlar. Solar Arc tek başına bakıp sonra Natal'la birleştirip e, bakabiliyoruz ama e, Solar Arc'da böyle bir şey e, yok. Sadece Natal'la beraber e, bakmamız gerekiyor ve tüm gök cisimlerini değerlendirebiliyoruz. Tabii bunun için e, gök cisimlerinin anlamlarıyla ilgili o anahtar kelimeler bize çok önemli e, yol gösterici olacak. Mesela ay dediğimiz zaman ihtiyaçlar, dürtüler, hamilelik, alışkanlıklar, ölüm gibi konular aklımıza gelmesi gerekiyor. Güneş dendiğinde farkındalık, bilmek, görmek, e, başarmak, aşk, mutluluk, sanat, liderlik, yangın, bunun gibi konular e, aklımıza gelmeli. Merkür'de tabii ki fikirler, iletişim, anlaşma, e, bunlar. Venüs'te para, arzular, zevkler. Mars'ta harekete geçme, enerjimiz, özgür irademiz, mücadele gücümüz. Jüpiter'de büyütmekle alakalı konular. Satürn sağlamlık, kalıcılıkla ilgili konular. Uranüs delilik, ilk defa deneyimlemek gibi konular. Neptün gizli gerçekler, tasarımlar, hayallerin gerçekleşmesi ya da gerçekleşmemesi. Plüto bereket ve güç, köklü değişim, yıkım, takıntılarla alakalı bu e, anahtar kelimelerle tabii ki hareket edeceğiz. Bunun dışında E, Transneptünyenler ya da e, işte Kiron gibi e, işte Güney Ay düğümü, Kuzey Ay düğümü, e, Kiron, e, işte Cupido, Juno evlilik göstergeleri, Ceres beslenmek, ekmeğimizi kazandığımız alan, bereketimizi anlatan yer. İşte Pallas sanat, ticaret ve stratejiyle alakalı bir gösterge. Vesta kalpten istemek, adanmak, bunlarla ilgili göstergeler. Bunlara da tabii ki bakabiliriz ama bizim için asıl olan e, kişisel gök cisimlerimizin e, bir tetik alıp almadığı, bu bizim için daha önemli olacak. Bunun dışında eğer diğer haritalarda da gördüğümüz bir etki varsa, mesela kişinin haritasında evlilikle ilgili bir etki varsa ya da kişi evliliğiyle alakalı bir şey merak ediyor ya da mahkemeleriyle alakalı ya da parasıyla alakalı, yani bir alana odaklanmışsa o zaman da o alana uygun e, orta noktaları kullanabiliyoruz. Yine e, diğerlerinde olduğu gibi. Mesela aşk ve uyum için Güneş ve Venüs, evlilik için Venüs Satürn, Venüs Jüpiter, Venüs Mars orta noktaları, boşanmalar için Venüs Uranüs orta noktaları, hastalık için Mars Satürn orta noktaları, kanser gibi Allah korusun e, büyüme gösteren hastalıklar için Mars ve Satürn, e, şey Jüpiter ve Neptün, özür diliyorum. Yurt dışında yaşam Ay ve Jüpiter, ölüm Ay ve Jüpiter, baba Güneş ve Satürn gibi e, konularla alakalı uygun olan e, orta noktaları da e, bakabiliyoruz. Orta noktaların açmak çok mantıklı değil. Çok çünkü harita karışıyor. O zaman dağılıyoruz. E, orta nokta ağacından bakmak çok daha e, önemli oluyor. Onu da şimdi haritalardan size göstermeye çalışacağım. Bu arada kameram <laughs> kapanmış, özür diliyorum. Ee, bir harita üzerinden ilerleyelim. Önce orta noktaları nasıl açacağınızı göstereyim. Ee, hatta şöyle yapalım. Ee, tekrar paylaşayım, hata olmasın. Ee, bir örnek harita hazırladım sizin için. Buraya tıklıyorum. Sağ tık yapıp tekrar paylaşacağım. Gözükmüyor çünkü. Evet, sağ tık yapıyorum. Ee, Display User Defined Points yazıyor ikinci sırada. Buraya tıkladığım zaman, edit yaptığımda buraya e, işte midpoint'ler var. Yani orta noktalar çok fazla var. Asteroidler var. E, point'ten diğer gök cisimlerini e, bakabiliyoruz. Mesela e, Kiron zaten ekli. E, Ceres e, ve hmm, Cupido'yu açalım. Mesela Juno'yu açalım. Bunları seçip açabiliyorum haritalarda. Bu şekilde e, diğer gök cisimlerini, yani Cupido'yu, Juno'yu falan görebiliyoruz. Bir de orta noktalar var. Onun içinde report var şurada sağ tarafta. Report'a bastığımız zaman e, şurada Midpoint Listing diyor. Sağ tarafta Midpoint. Şurayı bir paylaşayım. Belki ekranınıza gelmemiş olabilir.
Report'a bastığım zaman bana e, burası geliyor ve burada report tıklıyken şurada Midpoint Listing yazıyor. Buraya tıklıyorum. Burada çok önemli olan bir şey var. Modulus var şurada. Bu modülüsü üç yüz altmış dereceye getirmeniz gerekiyor. Yoksa hata yaparsınız. Evet, üstteki ve alttaki aynı. Biri işte ayın orta noktaları, e, güneşin orta noktaları, Merkür'ün orta noktaları gibi sıralanmış. Haritada ne açıksa onun orta noktalarını verecektir. E, diğerinde de burç bazında sıralanmış olarak görüyorsunuz. E, hangisini isterseniz onu kullanabilirsiniz. Şimdi kişinin ortaklığıyla ilgili konuları olduğunu bildiğim için gündeminde mesela ortaklığı veren e, orta noktaları buradan seçip not alıp onların da e, bir tetik alıp almadığına bakabilirim. E, kişinin ortaklık evinde hem Güneş hem de Venüs'ü var. Güneş ve Venüs e, orta noktasını almaya gerek yok. Zaten ikisi de aynı yakın derecelerde olduğu için ikisinin ortasını verecektir. Ama ortaklıkları bir diğer ortaklığı ifade eden e, önemli bir gösterge var ki o da Juno. E, Juno'nun bakalım bir orta noktasını görebilecek miyiz burada? Mars, Jüpiter, Uranüs, Neptün, Plüto. Evet, şöyle bir göz atıyorum. Juno'yu vermemiş burada. Haritasına bir daha göz atayım. Evet, Venüs'le e, ticari konular olduğu için mesela e, zaten üçüncü ev yani ticaretle alakalı evini de e, terazi kesiyor. Venüs tekrar gündemde. Venüs, Jüpiter, şey Venüs ve Cupido çok yakın birbirlerine. Çok orta noktaya da bakmaya gerek yok zaten. Sanıyorum verecek gezegenler. Çünkü birbirlerine çok yakınlar. Ama eğer e, bir şey görmek isterseniz mesela aşkla ilgili Mars-Venüs orta noktasına bakabilirsiniz. Tekrar haritayı paylaşacağım sizinle. Önce orta noktaları paylaşayım. Mesela e, şuradan geldim. Mars'ın orta noktaları, Venüs'ün orta noktası, Venüs Mars orta noktası on altı derece yirmi bir dakika Boğa burcundaymış. Bunu mesela bir yere not edebiliriz. Ee, eğer ilişkiyle ilgili bir şeye bakacaksak bu ortanın da e, tetik alıp almadığına bakabiliriz.
Şimdi e, haritayı nasıl açacağımızı göstermek istiyorum. Tabii dediğim gibi, diğer videolarda da dediğim gibi e, bu bir eğitim, tam bir eğitim olmadığı için tabii çok ayrıntıya giremiyorum ama e, en azından mantığını anlatmaya çalışacağım. Şurada ben açmıştım, bunu siliyorum. Sizinle tekrar açalım. E, örnek haritanın üzerine tıkladım. Chart Options'ta şu ortadaki R harfine geliyorum. E, özür dilerim, oraya değil, en baştaki R X'e geliyorum. Yani Progress haritayı çıkarttığım yere geliyorum. Ee, istediğimiz tarihi yazabiliriz. Geçmişe de bakabiliriz, geleceğe de bakabiliriz. Ben şimdi now dedim, yani şu ana bakmak için açıyorum. Solar Arc Direction ekli, OK diyorum. Ve buraya e, geldi Direction harita. Tekrar natal haritanın üzerine tıklıyorum ve şurada e, iki görüyorsunuz. Şuraya tıklıyorum. İçeriye natalı, dışarıya örnek haritayı alıyorum. View diyorum ve sizinle paylaşıyorum. İçeride natal harita, dışarıda solar arc harita. Fakat bunu animate yaptığımda yapacağım. Tekrar paylaşacağım sizinle. Animate yaptığımda burası bozuluyor arkadaşlar. Solar e, Fire'ın bir e, şeyi bu, sıkıntısı. Burası hemen transite dönüyor. Burayı düzeltmemiz lazım. Unutursanız yanlış, yani transitle bir yorum yapmış olursunuz. Bu da sizi bir hayli sıkıntıya sokar. Yanlış e, yorumlar yapmış olursunuz. Chart'a basıyorum. E, Natal aynı kalacak. Ben dışarıdaki e, haritayı değiştirmek istiyorum. Burada tekrar bakın e, transit almış. Bura tıklı zaten. Üstteki pencereden de Solar Arc Direction'ı tıklıyorum. Sonra üstteki pencereden de açtığım Direction haritaya tıklıyorum. Tamam diyorum, OK diyorum ve Direction harita şuradaki Solar Arc olarak geliyor tekrar. Şimdi istediğim kadar e, haritayı ileri geri oynatabilirim. Burada e, Secondary Progress'le aynı mantık. Çünkü otuz dakika kala e, olaylar başlıyor ve exit açı yaptığında artık olay kişinin hayatında tamamen ortaya çıkmış oluyor. İlk baktığım zaman dikkatimi çeken bir gösterge var. Şurada dokuz derece Mars'la içerideki dokuz derece Venüs. Şimdi Venüs kişinin yedinci evinde. Venüs zaten ilişkileri anlatan e, bir gök cismi. Aynı zamanda paranın evrensel göstergesi. E, kişinin yedinci evinde olduğu için tabii ki ilişkilerini, ortaklıklarını da ifade ediyor. Yerleşim yöneticilikten üstündür. Burada yedinci evde e, kova kestiği için bizi direkt Satürn'e götürmüyor. İçeride gök cisimleri varsa özellikle onlar bizim için daha önemli olacak. Sonrasında bir e, ek bilgi almak için Satürn'e dönüp bakabiliriz. Burada Venüs e, yücelimden kişinin sekizinci evini ifade ediyor. Borçları, mirasları, hani e, bankalar, hani sıkıntılı olan bir ev biraz. Survivor, e, hayatta kalma yeri. E, aynı zamanda Venüs Boğanın yöneticisi, yani statüsüyle alakalı bilgi veriyor bize. Aynı zamanda terazinin yöneticisi üçüncü evle bilgi veriyor ve tabii yedinci evde ilişkileri ve ortaklıklarıyla ilgili de bilgi veriyor. Şimdi Juno çok ağır hareket ediyor. Bu Juno çok önce bir e, güneşle kavuşum yapmış, geçmiş. E, Burada Mars hareket enerjimiz biliyorsunuz. Mars Başak'ta çalışmakla alakalı bize. Yani çalışmaya adanan ve birinci evde çalış, çalışacaksın diyor Mars kişiye. Ve ortaklık evindeki Venüs'e tam olarak karşılatıyor. Burası otuz dokuz dakikada, burası elli yedi dakikada. Yani artık yirmi dakikaya yakın, yirmi dakika civarında bir e, zaman kalmış exit açı yapmasına. Dolayısıyla kişinin hayatında artık bununla ilgili konular görünür olmaya başlamış demektir. Peki nedir? Ee, bir yorum yaparken, bir kişiye danışmanlık verirken sizden müneccim olmanızı beklemesinler. Kişinin hayatıyla alakalı bilgilere, e, bilgilere ulaşmış olmamız gerekiyor. Gündeminde ne var? İşte kişi evli mi, bekar mı? E, ne iş yapıyor? E, gündeminde ne var? Bunlar çok önemli. Çünkü Venüs, mesela burada Mars'ın Venüs'ü tetiklemesini, özellikle Solar Arc gibi önemli bir haritada tetiklenmesi bize bir ilişkinin başlangıcını ifade ediyor olabilir. E, ama kişinin, ben bu benim danışmanım olduğu için hayatını da e, gündemini de çok iyi biliyorum. Şu anda gündeminde bir ortaklık işi var. Dolayısıyla bu Venüs'ü tetiklenmesini tabii ki bir ilişki olarak da olabilitesine bakarak alacağım mutlaka. E, fakat e, öncelikli olarak ortaklığı ifade ettiği için, yani gündeminde olduğu için ortaklığıyla ilgili aslında bize bilgi veriyor olacak. Diğer haritalarda da ilişkiyle ilgili tetikler görüyorsak, işte kişinin e, Venüs'ü işte e, diğer haritalarda da Venüs tetik alıyorsa, Güneş tetik alıyorsa, yedinci evin göstergesi tetik alıyorsa, bunlar ilişki göstergeleri ya da beşinci ev flört, e, bir başlangıç e, durumu var mı? Bunlar tetik alıyorsa tabii ki ilişkiye yoracağız. Ama kişinin şu anda çok önemli bir ortaklık gündemi var. Bu da bana o ortaklık gündemle ilgili bilgi veriyor. Burada bir karşıt açı var. Yani orada bir enerjinin e, karşıt olması, zıtlaşmak, belki bir takım konularla alakalı bir mücadele gerektirebileceğini söylüyor. Zaten e, bunun dispozitörü Jüpiter'de, ikizlerde, yani ticareti anlatan bir burçta ve on birinci evde. Bu bir alternatifli iş zaten. Şu anda var olan işinin haricinde bir iş olduğu için e, aslında ikinci bir iş de diyebiliriz. Dispozitör bize sınırı çizer. Sınırın ne olduğunu da bize böylece anlatmış oldu. Bu altıncı ev iş hayatımsa benim diğer alternatif olarak e, bakacağım iş de altının altıncı evi olacaktır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yani burası Jüpiter'in olduğu yer, kişinin aslında alternatif olarak e, iş yapmayı beklediği alan.
Dolayısıyla bu açı, e, karşıt açı ortaklıkla ilgili çok fazla, işle alakalı çok fazla bilgi verdiğini bir kez daha bizlere kanıtlamış oldu. İşte Solar Arc'da bu şekilde değerlendiriyoruz. Eğer aynı göstergeler diğer, e, aynı olması gerekmiyor ama aynı konuyu içeren göstergeler diğer haritalarda da tetik aldıysa o zaman işte biz o konuyla alakalı daha sağlam bilgiler verebiliyoruz. Tabii çok kısaca anlatmaya çalıştım, özünü anlatmaya çalışıyorum. Mesela e, iki bin yirmi dört Temmuz gibi falan bu Plüto iki derecedeydi. Dolayısıyla Güneş'i kareledi. Güneş kişinin dokuzuncu ev, yücelimden dokuzuncu evini yönetiyor ve zaten A S C yöneticisi. E, ve kişi o aylarda tamamen e, işini burada bırakıp işini, daha doğrusu şu anda yaptığı işini yurt dışına taşıyıp orada yapma karar verdi ve yurt dışına taşındı. İşte bu Plüton'un Güneş'e yaptığı kare açıyı da zaten kişiye o zaman da bilgisini vermiştim bununla alakalı. E, bu açıda yapmış, geçmiş ve bu olay gerçekleşti. Şimdi Mars da diğer ortaklıkla ilgili konuya yaklaşıyor. Çok yaklaşmış. Konu gündemde zaten, ortaklığı sürekli konuşuyorlar. Bir anlaşma yoluna varmaya <clears throat> çalışıyorlar. Ekstra bir iş olacak bu. Jüpiter'in ikizlerde olması zaten alternatif bir iş olduğunu gösteriyor. Üstelik altıncı evin altıncı evinde, yani işin, e, alternatif işin olduğu evde. Dolayısıyla hepsi gördüğünüz gibi bir noktaya toplanmış oldu ve bize çok daha net bir bilgi verdi. Bu e, açı tamamen iş ortaklığıyla alakalı olduğunu bir kez daha vurgulamış oldu. Bu şekilde bakarsak haritaları biraz daha kolay ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Solar Arc'ta e, kısaca böyle anlatmaya çalıştım. Tekrar başka bir harita e, bakacağız. İşte solar return'lara bakacağız, lunar return'lara bakacağız. Ondan sonra da e, komple bir danışmanlık nasıl verilebilir? Onunla ilgili de bir video çekmeye çalışacağım sizlere. Şimdilik bu kadar. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.